Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a kutu açılımı yapıyoruz. Bugün sizlerle beraber beş tane kutu biriktirdim. Onları açacağım. Arkadaşlar hiç karakter çıkmıyor. on üç tane tek var şu ana kadar. G ile çıkarmıştım. bin kupa olunca. on üç tane yani. bin kupada on üç. Hiç iyi değil. Neyse ama. Arkadaşlar ee, şimdi bir şunu saymazsak bir de bunu dört tane ya da üç tane falan oluyor işte. Ama hadi birinciden başlayayım. Belki şansımıza çıkabilir. Hmm, Gale olsun. Gale'a verelim. Nani! Arkadaşlar Nani! Savaş kutusundan Nani arkadaşlar, Nani! Nani! Oha! Oha! Nani! Arkadaşlar Nani! Oha! İnanamıyorum. Arkadaşlar Mega'yı açmama gerek kalmadı o zaman. Ama onu da sizin için açacağım. Oha! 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 Şu an inanamıyor, inanamıyorum. Oha ya! Oha! Arkadaşlar bin kupada Nani. Oha! Arkadaşlar bu arada unuttum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutur, unutmayınız. Ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlar Rally Fury'den devamı gelecek. Haberiniz bulunsun. Sizi öpüyorum. Bay bay.